Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığına tahsis edilmiş ve şu anda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kullandığı saraylar ve köşkler hangileri biliyor musunuz? İşte o saraylar. 1. Gökova Yazlık Saray, Muğla. Yazlık Saray, Muğla ilinin Marmaris ilçesinde Okluk Koyu'nda bulunan ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın kullanımına tahsis edilmiş yerleşkedir. 2. Ahlat Köşkü, Bitlis. Ahlat Köşkü, Türkiye'nin Bitlis ilinde yer alan bir köşktür. Ahlat ilçesinde Van Gölü kıyısında konumlanan yapı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tarafından kullanılmaktadır. 3. Huber Köşkü, İstanbul. Huber Köşkü, Boğaziçi'nin Rumeli yakasında Tarabya Koyu'nun güneyinde ve Yeniköy Tarabya yolunun üzerinde bulunan köşk. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Köşkü olarak kullanılmaktadır. 4. Vahdettin Köşkü. İstanbul'un Üsküdar ilçesinde Çengelköy'de bulunan köşktür. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı tarafından çalışma ofisi olarak kullanılmaktadır. 5. Dolmabahçe Sarayı, İstanbul. Cumhurbaşkanlığı tarafından çalışma ofisi olarak kullanılmaktadır. 6. Yıldız Sarayı, Cumhurbaşkanlığı tarafından çalışma ofisi olarak kullanılmaktadır. 7. Çankaya Köşkü, Ankara. 2014 yılına kadar Cumhurbaşkanlarının ikamet ettiği yer olarak hizmet veriyordu. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın inşa edilmesiyle ikamet hakkı Cumhurbaşkanı yardımcısına verilse de resmi olarak hala Cumhurbaşkanlığı kurumuna aittir. 8. Cumhurbaşkanlığı Sarayı. 2014 yılından beri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan burada ikamet etmektedir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına göre 1150 odaya sahiptir ve yaklaşık 350 milyon dolara inşa edilmiştir. Bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız Only Haber'i takip etmeyi unutmayın.